AliExpress'ten gelen vergisi sipariş ederken ürünün fiyatıyla birlikte ödenen vergi dahil ürünleri inceleyeceğiz. Ee, burada gördüğünüz üzere Aras Kargo getirdi ürünü. Ee, yani kapıda vergi çıkmadı, peçeteyle gelmedi. Eski sistem gibi. Birkaç tane paketimiz daha var. Şu şekilde birkaç paket daha var. Bunların hepsini bugün açıp bakacağız. Hemen videomuza geçelim. Evet, e, şimdi ilk paketimizi bir açalım. Paket bıçağına gerek yok. Direkt bu şekilde açılır bu. Evet. Şöyle e, bir neymiş? Masaüstü fanmış. He, bu ısıtıcı bir fan. Bu şekilde açalım bunu. Başka bir şey yok. Bir tane dönüştürücü gelmiş ama bugün bizim prizlere girer mi bilmiyorum. Şöyle bir şey. Ee, şöyle watt değeri görünüyor. Yaklaşık üç yüz elli dört yüz wattlık bir alet. Şurada rezistans telleri var. Şurada belli oluyor mu bilmiyorum. Hemen bakın. Teller içinde belli oluyor. Bir adet de burada fan var. Bir de on off düğmesi. Şöyle priz girişimiz var. Bir açalım. Evet. Şöyle taktık ama bunu yani bu yine gireceğini sanmıyorum prizi. Yani çok e, ucuz bir ürün. Yani yaklaşık fiyatını bilmiyorum. Link koyarım. Bu galiba çıkıyor buradan. Aynen. Şurada teller var. İşte rezistans telleri gördüğünüz üzere. Şöyle. Teller içinde fan var ileride. E, saç kurutma makinesi mantığında bu muhtemelen. Buradan elektrik e, fan üflüyor buraya. Sıcak havada buradan çıkıyor. Yani e, gayet alınabilecek bir ürün. Mantıklı, kullanışlı bir ürün. Bunu e, kışın bilgisayar başındayken ayağımızı ısıtabiliriz. E, muhtemelen onun için de kullanırım ben. Şöyle yere koyarım. E, ayağımızın üşümemesi için şöyle koyup kullanırım. Bakalım inşallah elimizde patlamaz. <laughs> Çünkü çok e, ucuz bir ürün yani. Biraz dandik. Çok yani plastik bile şu anda eğiliyor. Şöyle göstereyim ben size. Biraz dandik. Bu bile yerinden çıkıyor. Olsun, işimizi görür. Hemen diğer ürünümüze geçelim. Evet, bu da diğer bir ürün. Ee, bunun paketi böyle şununki gibi böyle e, baloncuklu gelmedi. Normal standart bir dosya poşetin içine geldi. Burada yine bilgiler var. Aras Kargo oldu. Şurada göster görünüyor. Bakın logosu Aras Kargo'nun.
Ha, evet, bu da bir sabunluk. E, sensörlü sabunluk. Köpük yapan bir sabunluk. Bu da yine vergisi peşin olarak ödenmişti. Evet, bu kadar. Başka bir şey yok içinde. Bir kullanma kılavuzu var. Bakalım bir şeyler yazıyordur, belki bakarız. Bir tane kartuş. Bu sabun galiba bu. Çünkü sabuna benziyor. Ha, içinde de var ondan. Bir tane de bu sabundan var. Tabletmiş. Ee, el yıkama tableti yazıyor burada galiba. Aynen öyle. Bunlar tablet. Bu da galiba haznesi, su haznesi galiba. Ee, şarjlıymış. Ben bunu pilli sanıyordum. Bak bu çok iyi oldu. Bir adet micro U S B girişi var. Bir tane on off düğmesi var. Ee, sensörü var. Şurada bir sensör var. Böyle yakınlaştırayım. Belli oldu mu bilmiyorum ama şöyle bir sensör var. Şuradan sabunu veriyor ama nasıl çalışıyor şu anda bilmiyorum. Acaba e, şeyli de olabilir. Bu şarjlı pili değil de devamlı elektrikli çalışması da gerekiyor olabilir. Ben hemen bir U S B kablosuyla powerbank ayarlayıp geliyorum.
A few minutes later.
Evet, e, bir tane powerbank buldum. Heh. Bu acaba şarjlı mı ki? Yani bunu, ya bu ışık şarj işareti gibi ama elektrik işareti mi bilmiyorum açıkçası. Şarjlı bir ürün mü? Galiba içi açılıyor gibi. Bir açmayı deneyeyim. En azından yani bir ses duysak çalıştığına dair. Düğmesi var ama
Two thousand years later.
yani şimdi ee, otomatik diyor. Arkadaş e, bu kadar İngilizcemiz yok ne yazık ki.
<laughs>
İçini açabilsek. E, şimdi bunu arkadaşlar hani <laughs> bilmiyorum. Kablosu varmış. Ee, nasıl çalıştığı hakkında pek bir fikrim yok. İçi de açılmıyor zaten. Yani bunu çalıştıramadık şimdi.
Ben biraz daha uğraşayım bununla. Çalıştırabilirsem videoda göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere üstünde bir etiket varmış. Etikette e, birkaç saniye boyunca düğmeye basılı tutun diyor. Biz bunu okumamıştık, görmemiştik daha doğrusu. E, onu okuduktan sonra basılı tuttum. Şimdi ürün çalışıyor. Şöyle göstereyim size. Evet, sesi duyuluyor olması lazım. Işığı da yanıyor yukarıdan. Şöyle. Evet, küçük bir pompası var içinde belli ki. Ee, yani kullanışlı bir ürün. Evet, sensör direkt ürün çalışıyor. Şu tabletleri de denerim artık nasıl bir sabunsa. Ya bilmiyorum, Çin'den gelen bir sabun pek kullanır mıyım bununla emin değilim. Ee, sıvı direkt sabun da doldurabilirim içine. Bakacağım, bir kullanayım ürünü. Bakalım nasıl bir şeymiş diye. Şimdiki sıra, sıradaki ürünümüze geçelim. Evet, e, sıradaki ürünümüz yine aynı şekilde vergisi ödenen bir ürün. Gördüğünüz gibi Aras Kargo ile geldi. Bunu önceden açmıştım. Şöyle. Bu kutusunu tekrar geri paketledim. Şöyle bir e, sensörlü güneş panelli bir gece lambası, yani gece yanması için bir lamba, sensörlü bir lamba. Şöyle bir şey var. Dış mekan bir lamba. Gördüğünüz gibi vidalarıyla e, dübelleri var burada. Paketin içinde iki tane. Evet. Şöyle basit bir lamba. Bu nasıl çalışıyor hakkında bir fikrim yok. Güneş paneli şarj oluyormuş. Nasıl çalışıyor bilmiyorum. Çalıştı. Evet. Gece olunca çalışıyor. Gündüz sönüyor. Gündüz de tabii şarj ediyor kendini. Şöyle bir düğmesi var. Ee, bu ne işe yarıyor? Bir işe yaramıyor galiba. Evet, düğme basılı kaldı. Tamam. Evet, şu anda yanmıyor. Evet. Şu an yanıyor. Evet, elimize getirince yanıyor. Gece olunca sönüyor. Tabii şu anda ışık çok güçlü olduğu için hemen şey olmuyor. Tepki vermiyor. Bir de basılı tutalım düğmeye. Yanıyor. Ama sanki daha düşük yanıyor gibi. Şu an ışığı azaldı gibi. Evet, şu an hiç yanmıyor.
Ya böyle bir ürün. Aynen, şu an ışığı güçlendi. Yani bir sürü ledi var. Bir dakika, daha demin sanki bir tık daha uzun süre yandı gibi. Yok, yanmamış. Yani basit bir ürün. Ben bunu daha büyük bekliyordum. En azından şöyle bir ürün bekliyordum. Bu bayağı bir küçük geldi yani. Şu kadarcık bir şey geldi. Su geçirmezmiş. Ee, bakalım dışarıda kullanacağım ben bunu. Müstakil bir evim var. Ee, orada kullanacağım. Yani hiç yoktan iyidir. En azından kullanışlı bir ürüne benziyor. Hani en azından güneş paneliyle şarj olması bile güzel bir, yani artı bir özellik. İçinde on sekiz altı yüz elli pil varmış bunun. Ona şarj ediyormuş güneş paneli ama on sekiz altı yüz elli pili ne kadar süre doldurur meçhul. Çünkü güneş paneli çok küçük yani. Şurada bir güneş paneli. Hemen diğer ürünümüze geçelim. Evet, bu da diğer ürünümüz. İki tarafında da e, kargo bilgileri olduğu için iki tarafını göstermiyorum. Dik tutacağım şimdi. Şöyle Aras Kargo geldi gördüğünüz gibi. Ben buradan açalım. Evet, bu bir e, kamera diye biliyorum. Evet. Şöyle bir kamera. Minnacık bir kamera. Güvenlik kamerası gibi. Gizli kamera gibi bir kamera. Evet, küçücük bir şey. Şöyle. Şöyle yakından göstereyim. Micro S D kart bölmesi var. Ee, mod düğmesi, power on. Bir de micro U S B girişi var. Acaba şarjı var mı bir bakalım. Evet, yanıp sönüyor şu anda. Evet, yani bin seksen p çözünürlüğü var diye biliyorum ama bu kamera bin seksen p çözünürlüğü hani ne kadar kaliteli bir şekilde verir meçhul. Şöyle bir kara kutu var yanında. Böyle bir şey çıktı içinden. Bu bant var ama. Ha arkadaşlar, bu mıknatıslıymış. Bu tarafı. Kameranın. Evet, nasıl bağlayacağımız hakkında bilgi veriyor. Q R kodu var. Şöyle bir aparat var. Bu aparat muhtemelen tripod gibi kullanmak için galiba. Çünkü sert bir aparat. Evet, şöyle. Powerbank'e bağlayalım hemen. Evet, şöyle. Ee, hani yani tripod olarak mı ya düşünmüşler, ne için düşünmüşler bilmiyorum ama böyle bir aparat göndermişler yanında. İçinde bir tane daha kablo var. Bu standart micro U S B. Bu da masaüstü içine galiba yapıştırmak için. Yok, aynen bu tarafı yapıştırmak için şöyle. Tabii şu anda dengede duramıyor. Evet.
Bu da böyle bir ürün. Ee, hemen sıradaki ürüne geçelim. Evet, bu da bir e, farklı bir ürünümüz. Yine burada Aras Kargo geldi. Logosu var Aras Kargo'nun. Hemen açalım bunu da. Bunun gerek yok. Bu bir e, sivrisinek öldüren bir alet. Bunu da uygun fiyatlı diye almıştım. E, yazın kullanabiliriz diye. Bu kapak galiba. Evet, şöyle bir ürün. E, sinek buraya geliyor. Buradan aşağı düşüyor galiba. Ölüyor mu yoksa bir mantığı vardı bunun. Ee, evet. Bir çalıştıralım. U S B ile çalışıyormuş. Bir hemen powerbank'e tekrar bağlayalım bunu. Evet, ürün direkt çalıştı. Mor ışığı yanıyor gördüğünüz üzere. Ama nasıl bir e, sistemi var? Açıkçası ben de bilmiyorum. Galiba sinek gelip içine mi düşüyor? Işığa mı geliyor? Garip bir ürün. Yani nasıl çalıştığı hakkında hiçbir fikrim yok. Düğmesi yok. He. Burası bir hareket ediyor bunun. Ama niye hareket ediyor? Meçhul. Bu ürünün sanki fanı var ama fanı dönmüyor gibi. Bozuk da olabilir. Şimdi döndü. Evet. Galiba temas etmiyormuş. Şu anda fanı dönüyor. Sesi de geliyor olması lazım. Şöyle. Bir hava üflüyor aşağı doğru. Galiba sinek buraya gelip buradan aşağı düşüyor. Buradan da bu hazneye giriyor diye düşünüyorum yani. Hani açıkçası ürünün mantığı biraz tuhaf geldi. Şöyle bir kullanma kılavuzu var. Şurada ledi var. Ya denemek lazım. Şimdi bu aylarda sinek yok. Yaz aylarında deneyip kullanışlı olup olmadığını öğreniriz. Yani buraya bir hava falan ama ne kadar güçlü bir hava meçhul. Hani bu sineği hakikaten öldürebilir mi veya düşürebilir mi bilmiyorum. Kullandıkça öğreneceğiz bu ürünü de.
Ee, bugünkü incelemelerimiz bu kadardı. Ee, dört tane ürün inceledik sanırım. Şöyle teker teker göstereyim. Bir tane lambamız, bir tane sivrisinek e, aletimiz, bir adet kamera, bir adet sabunluk. Yok, beş tane ürün incelemişiz. Bir tane de ısıtıcı. Evet, şöyle. Evet, e, güzel ürünlerde, yani uygun fiyatlı vergi dahil ürünlerde AliExpress'ten alınabilecek ürünler. Ürünün linklerini e, bırakmaya çalışacağım eğer bulabilirsem. Eğer bulamazsam hakkınızı helal edin. Evet, bugün beş tane ürün inceledik. E, hepsi vergisi peşin ödenmiş, Aras Kargo ile ulaştırılmış ürünlerde. Yaklaşık on beş gün hepsini teslim aldım. AliExpress'in e, yeni vergi dahil sisteme geçiş yapması e, yani güzel, hani olumlu. En azından daha hızlı gelebiliyor. Ama tabii vergisini peşin olarak direkt ödemiş oluyorsunuz. Herhangi bir ekstra vergisi çıkmıyor. E, sistem güzel, fena değil, beğendim ama hani belki e, ucuz ürünlerde vergi peşin ödemek yerine P T T'den ödesek daha mı iyi olur? Mesela örneğin bu ürün yüz liraysa buna peşin olarak biz e, yirmi lira vergi ödeyeceğiz veya diyelim artık kaç para vergisi çıkıyor, diyelim yirmi lira vergi ödeyeceğiz peşin olarak. Bu P T T ile gelmiş olsaydı muhtemelen e, daha ucuz çıkabilirdi, on altı T L çıkabilirdi. Çünkü minimum on altı T L çıkıyor şu arada. Hmm, bu yüzden hani iyi mi kötü mü karar veremedim ama ucuz ürünlerde diyelim örneğin bir lira, iki liralık, üç liralık, on liralık, beş liralık ürünlerde vergi dahil sistem olursa, mesela beş liralık ürünün vergisi bir liraysa e, altı T L kapıya kadar geliyorsa bu çok iyi bir şey. Çünkü P T T'den ödemeye çıkarttığınızda minimum on altı T L vergi gelmiş oluyor. E, bu sistem yani güzel. Yani bir taraftan iyi, bir taraftan kötü diyebilirim size. E, ben açıkçası beğendim. Böyle uygun ürünlerin hani vergisi peşin ödedik Aras Kargo ile direkt on beş güne teslim edilmesini. Evet, bugünkü videomuz böyleydi. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dilerseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese bay bay.